Tolga Bey, gelen maddelerden bir tanesi de, yeni gelen maddelerden bir tanesi de e, E K sekiz on altı izleme faaliyetleri. Fakat denetçiler burada biraz e, kafalar karışıyor gibi. Ya loglama vardı ki loglama sekiz on beşte bahsediliyor. Dolayısıyla burada farklı neyin yapılması lazım? Ondan biraz da bahsederseniz sevinirim.
sekiz on altı izleme faaliyeti aslında sadece logların alınması değil, buna bağlı olarak izlenmesi de.
Hı hı.
Burada denetçiler olarak bakmamız gereken noktalar aslında yirmi yedi bin ikide de detaylıca bahsedilmiş olan, daha öncesinde birçok maddeyi konuştuk. beş yedi tehdit istihbaratını konuştuk, işte D L P konularını konuştuk, veri sızıntısı, imha konuları, kapasite performans konuştuk. Aslında tüm bu kaynaklardan gelen tüm verilerin tek bir potada aslında izlemeye alınması. Çok fazla log'dan bahsediyoruz. Biz bunları nasıl izleyebiliriz? Burada da S I E M teknolojileri bulunuyor ve bunlardan aslında bir sonuç raporu çıkartıyor olmamız lazım. Korelasyonlar gerçekleştiriyor olmamız lazım ki buradaki tespit edici ve düzenleyici anlamında kontrollerimizi yapabilelim. Burada aslında bizim ulaşmaya çalıştığımız, bu madde kapsamında ulaşmaya çalıştığımız denetimlerde firmayı denetlerken gerçekten plansız sonlandırmaların önüne geçip geçemediğini göre, görebiliyor muyuz? Bilinen kötü amaçlı I P adreslerinden veya kötü amaçlı yazılımlara karşı güvenlik önlemlerini zamanında ve doğru bir şekilde alıp, al, al, alıp alamadığını kontrol edebiliyor muyuz? Veyahut da buradaki herhangi bir olağan dışı anomali bir durumları gerçekten firma gerçekten zamanında ve doğru müdahale yönlemleriyle el, e, el, ele alabiliyor mu? Bunları değerlendirmemiz gerekiyor denetçiler olarak. O yüzden daha öncesinde olan loglamalar sadece bu logların tutulması cihaz başına, ama gel gelin bu, e, gelen maddeyle beraber izleme faaliyetleriyle bunların izlenmesi, korele edilmesi ve buna bağlı anlamlı sonuçlar izlenmesini sağlamak.
Süper.